Kıbrıs'ın bölünmesinden yarım yüzyılı aşkın bir süre geçtikten sonra adadaki Türk ve Rum toplumları birbirlerinin mezarlarını restore ediyor.
Both sides have started restoring the cemetery
Adanın askerden arındırılmış bölgesi olan Yeşilat içindeki on beş mezarlıkta restorasyon çalışmaları sürüyor. Euronews'in haberine göre projenin yedi yüz bin euroya mal olması planlanıyor ve kapsamının genişletilmesi de gündemde.
of Cyprus and the Turkish Republic.
bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Barış Harekatı'nın ardından kiliseler, camiler ve mezarlıklar tahrip edilmiş, zarar görmüş veya terk edilmişti. Onlarca yıl boyunca insanlar diğer tarafa geçerek yakınlarının mezarlarına çiçek bırakma hakkından mahrum kalmıştı.
The cemetery restoration project.
Lefkoşa'ya bağlı Balıkesir beldesindeki Kıbrıs Türk toplumunun başkanı Murude Erzen her iki tarafın birbirine saygı göstermesi gerektiğini söyledi.
Bir daha anlaşma isterik.
Erzen, biz de anlaşmak istiyoruz, mallarımızı, camilerimizi, kiliselerimizi korumak istiyoruz dedi.
Harap olmasını istemeyik. Atalarımız yatır neticede.
Avrupa Birliği tarafından finanse edilen mezarlık restorasyon projesi Mayıs ayında başlamıştı.
So far, the restoration of fifteen cemeteries on the Green Line.